Arkadaşlar bugün yine oho kaç video oldum? Dörtün, dördüncü video hala oldu, hala hala çekiyoruz. Hadi. Random değil. Bugün de bunu oynadım. Volk Volcano. Volkan yani. Şeker dünyasını mı oynasam? Şeker dünyası daha güzel, hadi. Şeker dünyası. Şimdi top. Bu yakışır. Yok. Bu olsun. Bence bu olsun. Başlıyoruz. Aa, çok güzel. Ben bu tür oyunları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi buradan şu kadar yeter. He. Top nasıl var? Güzel olmuş bak. Woo! Yarın da o volkanı çekeriz. Nasıl olur? E ben burayı çok seviyorum bak. Hoppa! Bu böyle kaydırağı çok seviyorum ben. Şu kadar iyi. Dur bak bir dakika. Bak şuradan. E olmuyor. Bir dakika ya. Hadi hadi oldu. Adamlar emek vermiş. Her yer bisküvi. Ben burayı çok seviyorum. Allah! Geçtim. Buradan da. Aa! Oy oy oy. Hayır düş. Bak delikten düşen tam. Yok bir şey yok yok yok. Bağırdım.
Ha, kaydırak. Çok severim. Wow. Aha. Aa, kaymayı çok seviyorum. Aa. Kurabiye. Kaç? Kaç atış? İki. O iki. Dur bakayım. Atla. Aa, bak bu kapıyı ben çok seviyorum. He, zümpleyeceksin. Hop. Lan oğlum bizim de deliğe giriyormuş şimdi. Oy. Aa. Aa. Az kalsın giriyordu. Ha, suya düştüm. Tam da düşüyordum. Aa, küpe <laughs> çarp. Küpe çarptım. Ay. Attım. Alkışlamayın lan. Başım ağrıyor. yirmi beşim. Bu su değilmiş, buzmuş. Bu su değil, buzmuş. Şeker. Oğlum buraya niye geldin? Ya dur, kaç atışta geçeceğim? Hayır. E, tamam. Bak çarp yere düşün. Heh. Beni duyuyordu sanki. Oy. Az kalsın öyle. Dokuz atış. Dokuz hareket. Allah çok güzel olacak. Woohoo! Ya durma. Kay kay. Kay kay.
Ha, oradan değilmiş. Ben buradan sanıyordum. Ben oradan önden gideceğiz sanıyordum. <coughs> Bir öksürük tuttu bana. Aa. Ya bari şunun önünden geç. Demek ki onun, oho, ondan nasıl geçelim? Bari şuradan zevkle karşıya geç. En kolayı. Ya hayır. Öf. En kolayı bence böyle. Bak, çok kolay. Ya şöyle bir zinkle ama çarpmasın, çarpmayacak şekilde. Uh. Tamam tamam, hadi düşme. Hadi. Hadi düşme be. Tamam. Buradan şöyle git. Hayır. E yok, en baştan başlayacağız. Tamam. Çok güzel. Buradan yukarı mı? Kayıyorum. Buradan yukarı çıkacağım. Bir değil. Kaç atış? Üç. İyi. En fazla dörtte dört fazla atış. Ay, tek de oluyordu ya. Hı. Kesin dört atış. Üç atış, evet doğru.
Dur bakayım. Hmm. Buradan ne kadar yeter? Şu kadar yeter bakın. Şu kadar yeter. Heh. Tek de bak, tek de. Uy! Zünk! Zünk! Zünk yaptım. Yine mi? Yine mi geliyor? Yok. Uy! Aa, yeter yani. Yeter. Dört. Tamam buradan. Düşme. Ha düşme. Lan! Gidiyor mu? Hayır. Hayır. Hayır dur dur dur. Dur. Hayır. Hayır. Uç buradan uç. Estağfurullah. Şu kadar yeter mi? Oy oy. Oo, direkt üste çıktıysa ben de yani zünk. Bim biri bim. Bim biri bim. Üç dakika. Bim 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 bim. Ha, olmadı. Burada şu kadar yeter. Ha! Oldu. Yo. Şu kadar. Hop. Oldu mu oldu? Buradan kaydırak. Kaydırak. Çok severim. Oy. Bu bölüm çok güzelmiş. Ha. Bak buradan zünk atarsan bana... Neyse. Olmadı. Ya oğlum kaç atış? Şu kadar yeter. Ha, sekiz atış.
Olmadı. Tamam. Şimdi dur kayalım şuradan. Deliğe gireceğim mi? Ah. Tekte. Dur at bakayım. Ha, suymuş lan orası. Burada bayağı bir... Burayı kim yapacak? Yapar oğlum. Ölmekten bıktım. Nereden gideceğiz? Harbi. Zümple şuradan. Olmuyor lan. Allah Allah. Nereden gideceğiz? Dur. E buradan gidince dışarı. Buradan. Ha tamam. Anladım. Oğlum nasıl yapacağız? Hadi yeter bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Ya bura, burayı bulamadım artık. Bekle bir bakayım. Daha var. Hmm. Tamam hadi bu kadar olsun. Çok da olmasına gerek yok. Hadi size bay bay. Çok konuştum lan. Denizin içinlerinde bir top yaşar. Hadi bay bay.